Ne haber Netflix? Ben Sofia Carson ve işte benim ilklerim. İlk dans resitalim baleydi. İlk dans dersim ise flamenco'ydu. O anı çok canlı hatırlıyorum. Puantiyeli bir flamenco eteği giyiyordum ve yüzümde dünyanın en dramatik ifadesi vardı. Dans etmeye başladığım anda sanki evimdeymişim gibi hissettim. Dans yarışmasında da, kapsamlı atlamalarda da ya da fuette ya da jette yaparken de tüm o şeylerde bileğimi iki kez çatlattım. Ve utanç vericidir ki bu ikisi olurken yürümekten başka bir şey yapmıyordum. İlk oyunculuk işimde Disney Channel'daki Austin ve Ellie dizisinde konuk oyuncu olmuştum. Setteki ilk günüme geldim. Bir pazartesi sabahıydı. Annem beni Walt Disney stüdyolarına bırakırdı hep ve içeri girerken resimlerimi çekerdi. Beni belli bir mesafeden görebilirdiniz. Böyle çevremdeki reklam panolarıyla, binaları da ve bana işte gidiyor diye mesaj atardı. Ve bugün şu anda bile ben özel bir iş yapmadan önce çekim falan varsa ya da her ne varsa bana işte gidiyor yazan bir mesaj atar. Ve o fotoğraf aynı zamanda ilk Instagram postum. <laughs> Tipik bir 7. sınıf modası, böyle bir dans çemberi oluşturmuştuk. Hepimiz çemberin etrafına geçerdik. Böyle erkekler bir yanda, kızlar bir yanda olurdu. Ve kim dans etmeye çıkarsa, iki kişi de çıkardı bazen. Onlara tezahürat yapardık. O çemberin tam ortasındaydım. 7. sınıftaki inek Sofia olarak Apple Bottom Jeans şarkısıyla dans ediyordum. Yaşadığımı hissediyordum. Çok harikaydı. Lisedeyken böyle Nisan ayı gibi ulusal dans yarışmalarına katılmıştım. Spikerin adımı söylediğini duydum. Sofia birinci, Platinum. Her şey karardı ve silikleşti o an ve hoplayıp böyle tavşan gibi zıpladığımı hatırlıyorum. Annem de sahnenin önüne kadar zıpladığımı hatırlıyor. Sanırım spikere sarılmıştım. Madalyamı ve ödülümü verdi ve ben zıplayarak yerime döndüm. Çok mutluydum. Neden bilmiyorum ama içgüdüsel olarak zıplamak istemiştim. İzlediğiniz için çok teşekkürler çocuklar. Yeni filmim Ritmi Hisset'i Netflix'ten hemen izleyebilirsiniz. Muah.